Şimdi bazı kadınların kendi kocalarına bir süre sonra kini oluşuyor. Koca bırakıyor kendi ailesini, çekirdek ailesini gidiyor. Anne babasından kopamıyor bir türlü. Kayınvalide karışıyor işlere. Koca izin veriyor kayınvalidenin müdahalesine. Yavaş yavaş kadın kocasına kin duymaya başlıyor. Çünkü ona kötülük yapıyorlar diyelim. Bu sefer bu kinini farkına varmadan çocuğuna yansıtır. Çocuğunu kocasına benzetir. Çocuğun hiçbir suçu yok halbuki. Olur olmaz yerde sürekli ona o kinini kusar. Bağırır, çağırır, dayak atar, cezalandırır. Buraya kin duyuyor, buraya yansıtıyor. Bunu fark etmeleri lazım insanların. Geçenlerde öyle bir yere gittim. Çocuk garip davranışlarda bulunuyor. Dedim bunda bir sorun var. Bir baktım çocuk öfkeli. Kime? Annesine. Dedim buna çalışmamız lazım. Biz onun annesine baksak çocuğunu gerçekten görüyor mu? Görmüyordur ondan. Sonra döneceğiz anneye, diyeceğiz çocuğunu neden görmüyor? Görülmediği için <laughs> böyle böyle gider yani. Ama hepsi çözülür. Merak etme. Çözülür. Ne diyordu Ronaldo golü attıktan sonra?